Kuruluş Osman'ın 149. bölümü aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıktı. 148. bölümde kadroya dahil olan Taceddin Noyan 149. bölümde Osman Bey'in keskin aklı sayesinde ele geçirildikten sonra ölerek kadrodan ayrıldı. Ayrıca 149. bölümde İmren Tekin Osman Bey'e büyük hamlelerde bulunarak Osman Bey'le tanış oldu. Bayındır Bey'in ölümünden sonra Osman Bey'in 150. bölümde İmren Tekin'e çeşitli hamleleri olacaktır. Taceddin Noyan ne kadar kadrodan erken veda etmiş olsa da İmren Tekin uzun bir süre Kuruluş Osman kadrosunda yer alacaktır. Taceddin Noyan'ın erken vedasından sonra kadroya yeni bir Moğol karakteri dahil olabilir. Tahminimize göre Kuruluş Osman kadrosuna uzun süredir dahil olması beklenilen Emir Çoban kısa süre içinde kadroya dahil olacaktır. Lakin sezon başlarında Bursa'nın fethine oldukça değinilmişti. Bursa fethi bu sezonda yaşanılmayacak olsa da Osman Bey'in büyük hedefi olan ve Bursa civarında bulunan bazı kaleler bu sezonda fetih edilecektir. Bundan dolayı bu sezon Moğollardan fazla Bizanslarla savaşlar yaşanacaktır. Bir sonraki videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.